Sen İstinye'de bekle, ben buradayım. İçimde köpek gibi havlayan yalnızlığım. Belki gelmem, gelemem. 5 dakika bekle git. Çünkü ben buradayım. Karanlıktayım. Çünkü elimi kestim, beni kan tutuyor. Şarabım bütün ekşi, suyum soğuk. Yanımda olmadın mı seni seviyorum. Belki gelmem, gelemem. 5 dakika bekle git. Yüzünü ıslatmadan ağlayabilir misin? Yarı geceden sonra telefon ettin mi hiç? Karanlık adamlar hüviyetini sordu mu? Ben senin olmadığını arıyorum. Belki gelmem, gelemem. 5 dakika bekle git. Yabancı gibisin. Miyop gözlerin kısık. Bana ait ne varsa seni korkutuyor. Sana ait ne varsa hiçbiri benim değil. Belki ölmek hakkımı kullanıyorum. Belki gelmem, gelemem. 5 dakika bekle git.